Takımlar şu anda seremonide. Türkiye Norveç 21 yaş altı mücadelesi. Gözler onda. Türkiye Norveç mücadelesi başladı. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Ayberk. Erencan ceza sahasına giriyor. Son çizgide geriye çıkardı. Şut! Erencan ikinci pozisyon, offside olması lazım. Evet, enteresan bir pozisyon. Cihan Çanak burada önemli bir pozisyon yakaladı. Maçın ilk önemli pozisyonu diyebiliriz ama Bartu'dan sol tarafa Kazımcan, Erencan içeri hareketlendi. Ona doğru çok yüksek bir top. Arka tarafta Ayberk kontrol etti. Yerden çeviriyor. Savunma girdi araya. Futbolculara ve eminim ekran başında sizlere orta geliyor içeriye. Top kafalardan sekiyor. Korner. Ondan bir top kaybı, uzaktan bir şut. Ama madem oradan gol deniyorsun, ben de göğsümle kurtarırım bu topu dedi Doğan Alemdar. Az önce Cihan ortasını yaptı içeriye. Kafa vuruşu yandan dışarıya, etkili bir vuruş gelmedi. Aksel Baran tekrar şimdi Cihan baktı kaleye, ortasını yapıyor ve top ağlara gidiyor, gol! 1-0 öne geçiyoruz. Cihan'ın golü. Ortasını yaptı. Erencan yükseldi. Top onu geçiyor ve ağlara gidiyor. Cihan Çanak. Yeniden seyrediyoruz. Sol ayağıyla doldurdu. Erencan yükseldi. Onun yükselmesi kaleciyi de yanıltıyor. Ve top ağlara böyle gidiyor. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu üstten dışarıya out. Nordas. Alanya'da ve Antalya'da yaşayan Norveçliler de bu maça geldi. İzin istiyor şu anda. Bu arada Erencan yardımcı ceza sahasında, Erencan savunma çizgiden çıkardı. İşte Erencan burada çok iyi aldı önüne.
Vuruşunu yaptı. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor. Türkiye Norveç karşısında ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyor sevgili seyirciler. Erencan ve Cihan ilk yarıda hücumda etkili olmaya çalıştığımız iki isim. İkinci yarı için milli takımımıza başarılar diliyoruz. İkinci yarıya Norveç başladı. Ortasını yapıyor arka direğe doğru. Karlsbakk indirdi kafayla. Serdar Saatçı. Emin Bayram. Pası Hopland girdi araya. Ayberk. Onun ortası savunma karşılıyor. Cihan topu önünde buldu. Cihan şut şansı arıyor. Ama o şansı bulamadı. Şimdi kontra atak. Karlsbakk. Zaferis. Zaferis. Hansen Aron. Karlsbakk. Tehlike var. Dışarı vurdu. Karlsbakk bir anda pozisyona girdi sağ çaprazda işte. Burada şimdi sol kanattan geliyor Norveç. Arnstad şutunu attı Doğan. Doğan Alemdar. Yeniden izliyoruz pozisyonu. Yakın köşeye, yakın direğe sert bir vuruş. Önü de kapalıydı ama 10 dakikayı geride bıraktık ilk yarıda. Arka direğe doğru kimse yok. Mugisha. Ayberk. Ayberk yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Mugisha pasını verdi. Opegard ortasını yapıyor. Top kornere gitti. Son anda savunmamızdan bir müdahale. Arnstad. Ortasını yaptı Doğan. Elinden kaçırdı. Top üstten dışarı gidiyor. İtirazı var kaleci Doğan'ın. Orada sağ koluyla Lasse Nordas'ın bir teması var mı? Ayberk. Ayberk'in pası Cihan. Cihan ceza sahasında son çizgide içeri çevirdi kaleci. Bir kafa, 2-0. Gol Erencan Yardımcı. 64. dakikada 2-0 yapıyoruz. Alanya'da Norveç karşısında işte burada Cihan getirdi, ortasını yaptı, kaleciden sekti. Çok iyi bir refleks. Kaleciden seken topu yakın mesafede çok iyi gördü. Kafayı vurdu ve durumu 2-0 yaptı Erencan.
Orta geliyor Arnstadt'tan. Kafa vuruşu, kaleci Doğan. Çok büyük bir tehlike kalemizde. Melkersen kafayı vurdu. Kaleci Doğan gole izin vermedi. Yeniden bakalım. Ayberk Erencan'a doğru. Erencan birebir yakaladı. Şut yandan dışarıya. Erencan Yardımcı. Çok zorladı Norveç savunmasını bugün. Bir golü var. Köşe vuruşu da kullanılacak. Orta geldi. Doğan çıktı. Kafayı vurdurduk orada ama top dışarı gidiyor. Bir şans anı. Nordas. Yeniden bakalım pozisyona. Evet, Doğan aslında rahat alabileceği bir top ama burada kaçırıyor topu. Şimdi kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa dışarıya. Emir Ortakaya. Hansen Aron'un ortası. Arnstadt. Kapanıyoruz orada, şut şansı vermememiz lazım. Kaleci Doğan. Christos Zaferis sol ayağıyla vurdu. Şahin hücumun sol tarafında oynuyor. Az önce Cihan'ın yerine oyuna girmişti Giresunsporlu futbolcu. Şimdi orta geliyor. Kaleci Doğan çıktı ve topun sahibi oldu. Yunus Emre'den dönmüştü bu kez. Melkersen ortasını yaptı. Çok kritik bir müdahale. Kaleci Doğan çıkıyor. Elinden kaçırdı. Atak devam ediyor. Arka direkte bir kafa, bir kafa daha dışarıya. Elias Melkersen. Bu basit hatalar sonrasında verdiğimiz pozisyonda golü kaçıran isim oldu. Yeniden seyrediyoruz. Bu arada bu top dışarıdan çevrilmiş gibi ve maçın son düdüğü çalıyor. Türkiye Norveç'i 2-0 mağlup ediyor.